Deli. Deli. Seni kirli suratlı seni ya. Seni bet köpek seni ya. Kirli suratlı seni ya. Kirli suratlı seni ya. Kirli suratlı seni ya. Seni, seni kirli suratlı seni ya. Kirli suratlı seni ya. Bet köpek. Wow. Kirli seni ya. Seni kirli seni ya. Kirli suratlı seni ya. Telefona bak. Seni kirli seni ya.
Kırmızı artık Gökhan gülmek.
Seni kirli seni ya. Seni kirli seni ya. Kirli seni ya. Oh. Oh. Seni kirli seni ya. Seni bet köpek seni ya.
Bunlar fikir aldın mı?
Ne fikri? Seni kirli seni ya. Seni kirli seni ya. Upa. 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 Seni kirli seni ya. Kirli seni ya. Seni kirli seni ya. Seni kirli seni ya.